Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Halkalı Kuş Pazarı'ndayız. İkinci bölümü çekiyorum sizler için. En güzel şekilde pazarın A'dan Z'ye çekmeye çalışacağım. Desteklerinizi esirgemeyin. Görüşmek üzere. Videomuza geçelim bakalım neler var neler yok. Sahiden pazara güzel kuşlar gelmiş. Görüyorsunuz.
Haydar.
Ama işlerinden ya
Yavrum bir tane varsın yüzüme tükür. Dur, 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 dur. Daha çıkartacağım, dur.
Ver lan, niye ne
Dur. Bak daha bir tane oyunsuz kuş yok orada.
Şey, anne baba ağzına
Azlıdır. Bir buçuk saat uçmadı, geri getir.
Aslında kalk. Yemeğinin beşli altılı buçuk.
Şunu vereyim abi, bu dişi bir şey yapmazsan. Şunu takayım sana. Geziyor, giriyor, kayboluyor. Şaşıp bir an nereden geldiğini sıkamaz. Böyle kelebek gibi. Geliyor, vuruyor, tabanını basıyor, gidiyor. Kanadını yükleniyor, gidiyor. Vallahi sana dedim bak, yüz elli lira. İkisini de sana dedim. Kaça Ha, sadece vallahi erken sabah verdiler yüz elli tek başına verdim. Yani sen uçur diyorum yani sana.
yüz elli diyorum abi.
Şurada çift marka var abi.
Komple mi? Ha baba söyle bakalım ne diyorsun?
Hediyelik kuşum kalmadı kardeşim. Hepsini dağıttım ya.
Yasin abi gel gel.
Evet arkadaşlar, yine burada güzel mardinler var.
Şuraları abi biraz.
O zaman gel pazarda sat.
Erkeği. Buyur abi, yağlı esası. Çek YouTube abi.
Sinekli sabuni ne kadar abi?
yüz elli lira abi.
yüz elli lira. Dişi değil mi?
Dişi. Senin İyi kuştan anlıyorsun abi. Senin mi? İyi kuştan anlıyorsun hacı abi.
İyi kuştan anlıyoruz abi de işte. Hizmet edemiyoruz abi. Zamanımız yok, çalışıyoruz.
İyi kuştan anlıyorsun.
Ona ya ben içtim evde de içtim. Olamam. Yukarıya falan çıkıyor yani.
Sana farklı bir şey için lazım. Hediye göndereceğiz. Olmaz öyle. Nasıl göndereyim? Yoksa kuşlar güzel.
Direne kadar?
elli lira abi. Erkeği yok diye elliye veriyorsun.
Bir tane daha var. Aynı kuş mu acaba?
Aynı aynı. Başka yok. Aynısı erkeği olsa biz alacağız zaten.
Beyaz dişi mi erkek mi abi?
Dişi.
Uçuruyor mu tren yoksa ne yapıyor? Süt daha. Bak abi al bak.
Baktım.
Sen de kuşçusun, ben de kuşçuyum. Al bak.
Bak o kuşu bir
İkimi ileri ayırıyor. Şimdi ben gideceğim onun kümese, selamünaleyküm. Orada bir çizsem dört yüz lira. Ben sana yüz lirayı kapa çeneni, kutu kuşlar. Hadi eyvallah ben gidiyorum. Ya ağzını açsın, ağzını açsın.
O kuşlara kaç?
Getirdim de satasım da yok ya. Diyor öyle.
Neye geliyor ya? Koymaz. Sana ne diyorum?
Ya hastaydım.
İnşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hasta olmuşsun herhalde biraz.
He, geçmiş olsun hepimize.
Allah şifa versin abi.
Salgınmış, herkes dikkat etsin kendine.
He, Aynen abi.
He. Ne yapıyorsun, ne var ne yok, nasıl işler? Arada bir izliyorum seni.
Abi işler güzel. Güzel Allah'a şükür. Allah daha iyi etsin. Bugünlerimizi aratmasın.
Ne yaptın, motorumuzu buldun mu?
Yok abi, yenisini aldık borçtan harçtan.
Kaç aldın?
Abi ayıptır söylemesi otuz ikiye aldık.
İyi, Aynısından.
He. Onun bir değişik modeli. Gene Honda aldık.
İyi, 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 iyi.
Aynen abi. Sen nasılsın? Bunlar senin mi abi?
Çok şükür yok. Bizim bir arkadaşımızın bu.
He, sen de bu tarz besliyorsun da o yüzden dedim.
He, bir arkadaşımızın.
Evet Hacı abi satalım.
Maşallah güzel kuşlar. Kaç liradır abi fiyatlarımız ne?
Abi çifti dört yüzden başlıyor.
Öğrenelim.
Çifti dört yüze var. üç yüze var.
Şu erkek mesela ne kadar abi?
Bu mu erkek?
He.
Abi sana iki yüz lira.
Bana iki yüz lira.
Evet.
Geleni de kırmayız, iki yüze veririz değil mi abi?
Böyle bir erkek var. Masaya atar, masaya atarız böyle. Masaya atarım. Her şekilde her şeyine garantili. Kendi kuşlarımızdan. Şöyle.
Güzel abi. Şu erkek çok hoşuma gitti.
Şöyle bir erkek.
Güzelmiş.
Bu erkek mi abi?
Aynen.
Sana iki yüz lira olur hacı abi.
Aynen. Güzel abi.
Bu erkek var iki yüz lira. Bu erkek var.
Çoğu erkek herhalde. İki dişi var herhalde.
İki dişi, dört erkek var.
Aynen. Maşallah. Bereketli olsun abi.
Sağ olasın.
Evet arkadaşlar, bunlar da sarı baskıcılara gelsin. Nohudi baska, sabuni kanat baska, dumanlı baska.
Şöyle şey
Gençler topladınız kuşları, gidiyorsunuz herhalde.
Hakkını da verdik.
Oo, süper bir kuş almışsınız. Sinekli mavi. Kaç liraya aldınız onu?
Vallahi yüz on mu?
yüz on lira.
Ha, aynen abi.
Arkadaşlar şu çocuklar yüz on lira kuşlara para vermiş, utanın. Kuşlara para vermeyenler utansın. Helal size.
Abi yirmi T L'lik kuş olmaz ya.
Güzel kuşa iyi para verin. Helal size. Böyle devam edin.
Arkadaşlar bir de bu kanala abone olmayı unutmayın.
Sizi sizi takdir ediyorum. Aynen kanala da bir el sallayın bakayım kuşları düşürmeden. Eyvallah. Evet arkadaşlar yine burada da karışık güzel kuşlar var. Şöyle bir dumanlı var.
Bak o çakmak vergiyi vereyim sana gel. Sana söylüyorum bak. Kuşu koyuyorum buraya. Al. yüz lira da almıyorum senden. Ne diyorsun abi? Bak bu da güzel ha. Bak. Bu sen var. Ay dedim eğer aynısından bulursan aynısından alacağım ben. yüz lira versin tamam amenna. Vermedik ya adam. Ne bileyim ben de
Daha bundan getirip alsak
Sağ ol sen de. Verdin mi bari? Ver gitsin bitmez ya. Hadi görüşürüz.
Selamünaleyküm abi, nasılsınız ya? Görüşemiyoruz. Ne kadar abi bu çam kanatlar? Selamünaleyküm. Çam kanatlar ne kadar abi? Aha. Takımı dört yüz lira. Bereketli olsun abi.
Sağ olasın.
Ha.
Azaltmayın.
Bereketli olsun abi, hayırlı işler.
Aldık abi muhabbet kuşu.
Aa, güle güle besle. Bakayım senin adın ne?
Alcan Yüce.
Nerede?
Bunlar ne kadar abi?
Coşkun abinin kuşları da çekelim. Şöyle güzel bir mavi var arkadaşlar. Şöyle güzel bir kula var.
Bakıyorum şöyle gözüme hoş duruyor.
Arkadaşlar yine burada muhabbetler var. Mardin getirmiş. Karışık. Senin adın neydi?
Bilal.
Bilal arkadaşlar. Mardin getirmiş. Başka muhabbetler de senin herhalde. Seni tanıdım, muhabbetlerden tanıdım. Kaç lira şimdi muhabbetlerimiz kardeşim?
Yüzde, yüze var, yüz elliye var abi.
yüz lira yüz elli lira değişiyor diyorsun. yüz elli olan hangileri?
yüz elli olan şu, şu beyaz olan, şu, bir de şuradaki.
Tepeli olan. Ha. Ha. Peki bu yüz elli ile yüz lira arasındaki fark ne? Mesela ne özelliği var?
Bazıları çek oluyor.
Ha.
Ee, bazıları jumbo kırması oluyor.
Jumbo kırması ile çek arasında fiyat farkı var diyorsun.
Hı hı. Evet.
Arkadaşlar yine burada. Bunlar da mı senin kardeşin?
Bunlar abimin ama ben
Ha, sen satıyorsun. Arkadaşının kuşları. Burada güzel kuşlar var arkadaşlar. Şöyle çekeyim size. Bereketli olsun kardeşim. Görüşürüz. Selamun aleyküm, bereketli olsun.
Sağ olasın.
السماد أرتون.
Tanıdı bile oğlum.
من هطاي جوني ولو.
Yine burada kutuda Mardinler var arkadaşlar.
Hemşerim. Erkan. Gel ya gel. Sen çok geldin. Al git işte. Olacağını söyle. Beni kurtaracağını söyle.
Bizde de büyü- büyüyor büyüyor ama iyileri büyümüyor. Bizim istediklerimiz büyümüyor.
Kuş kalkıyor üstünde. Kuş anlıyor. Ben alıyorum bu kadar hayvanı şırıngayla, papağan yemiyle besliyorum, yeme düşürüyorum, ölüyor.
Abi aynı şekilde
Besliyorum, yeme düşürüyorum, ölüyor.
Kursak mantarı giriyor mu hayvanlara?
He?
Kursak mantarı giriyor mu?
Neler yapmıyoruz?
Bir sürü ilaç veriyorsun gene fayda.
Burada da güzel bir beyaz var arkadaşlar. Arkadaşlar son olarak bu güzel maviyle videoyu kapatacağız. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Videolarımızı takip etmek için abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.